İçin. Yani şimdi Kur'an'da içki içmenin cezası yok mu? Yok. Buyur göster. Namaz kılmamanın cezası yok mu? Yok. Buyur göster. Saçını örtmemenin cezası yok mu? Yok. Buyur göster. Saç mı omuz mu o dahi belli değil. Nasıl olur ya, sen nasıl konuşuyorsun? Kardeşim meydan okuyorum yani tüm müftülere, tüm hocalara. yüz on bin tane caminin hocasına meydan okuyorum. Müftülüklere meydan okuyorum. Diyanetin tamamına meydan okuyorum. Ne kadar Kur'an kursu hocası varsa, ne kadar ilahiyat profesörü varsa hepsine meydan okuyorum. Çıkın ve bunların bana cezasını aa, şu kitapta gösterin. Yok. Peki olmayan bir şey üzerine nasıl din bina edilir? Nasıl dinin temeline bunlar konur? Şimdi ben bunları çektiğim zaman ne oldu? Bina gür diye çöktü. Büyük çöklük işiniz var. Ama öldürmenin cezası var. Çalmanın cezası var. İftira atmanın cezası var. Zinanın, tacizin, tecavüzün cezası var. Dört şeyin cezası var. Başka bir şeyin cezası yok. Bu dördü de insan haklarıyla ilgili. Avrupa Birliği'nde de suçtur. Taciz, tecavüzle yorumlandığı takdirde. Zina. Amerika'da da suçtur. Çin'de suçtur. Rusya'da suçtur. Tevrat'ta suçtur. İncil'de suçtur. Kur'an'da suçtur. Zerdüştlük'te suçtur. Mazdekilik'te suçtur. Konfüçyanizm'de suçtur. Eski Türk töresinde suçtur. Kızılderili'de de suçtur. Bu sayılan dört şey. Kur'an'da da suçtur. Sen bunu dini bunun üzerine kurmayıp da sana mahsus olan bir şeyin büyük işi olacak olan şeyin üzerine kurarsan işte böyle olur. Dolayısıyla ben hiçbir şey yıkmıyorum. Hiçbir şeyi de inkar etmiyorum. Her şeyi yerli yerine oturuyorum. Yıkılan sizin kafanızdaki hurafe dinidir. Yıkılan sizin zihninizdeki Emevi dinidir. Ve yıkılmalıdır da. O yıkılmazsa çünkü Allah'ın dini ortaya çıkmayacak. Herkes dinin o olduğunu zannedecek. Ondan dolayı deist oluyor. Ondan dolayı ateist oluyor. Çoğusu zaten. İçin.